Merhabalar, Filizin Çeyiz Evi'ne hoş geldiniz. Bugün size farklı bir çalışmayla geldim. Bugün ne yapıyoruz derseniz, bugün bileklik yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi önce ince iple bir çalışma yaptım. Nasıl olur, sayıları nasıl daha tam oturur diye bu şekilde pamuklu bir ip kullanarak bu şekilde bir çalışma yaptım. Sizlerle beraber de şöyle kalın simli bir ipim var. Onu deneyeceğim. Tabii kalın iple denediğimiz zaman şu yapraklar 3 tane bizim yapacağımızda 2'ye düşecek muhtemelen. Şöyle göstereyim bir. Bakın. Bence çok şık duruyor. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Şöyle 5 dakikada çalışıp yapabileceğimiz farklı renkli iplerle daha ince, bu kalınlıktan fazla olmasın çünkü çok kalın olur. Öyle düşünüyorum. Bunu biraz kalın olduğu için büyük bir çalışma yapmak istiyorum. Dörtlü, 4 ya da 5'li bunda çalışacağım. Onun için şöyle şuradan 10'dan ölçü alıyorum. Şöyle bir ip bırakacağım. Bu ince ip de zincir çekerek bağını yaptım. Kalın ip olduğu için bir de bu örgü gibi durduğu için ipim. Bunda aynı çalışmayı yapmayacağım. Tabii ki bu da sizin ip tercihinize kalmış. Aynı boncuk kullanacağım. Şöyle de uçlarına bağlamak için beyaz inci kullanacağım. Büyük inci ve küçük inciye ihtiyacımız var. Şöyle hemen ben ipimi sabitledim. Püf noktası aslında boncuğu takmakta. Gerisi gerçekten çok kolay. Şöyle taktım. İçinden çekiyorum. Sol tarafta şöyle ip kalacak. Sağ tarafa da şu ipi alacağız. Ve hepsini kapatacağız. Bakın. Şöyle hem solunda hem sağında. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Ve bu boncuğun üzerinde sağında ve solunda kalan ipler bizim bu papatyamızı yapmamızı sağlayacak. Kalın iple yaptığım için 2 trabzanla yapıyorum. İnce ip kullandığım zaman üzerine 2 kere dolayıp 4 ya da 5 kere de çıkıyorum. Zinciri 5 tane yukarı çıktığımız zincir. 1, 2, ay pardon. Diğerini anlatınca bitti sandım elimdeki de.
Tekrar ikili trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum ve aşağı iniyorum. 3 zincir çekiyorum. Üzerine doluyorum. Aynı yere bir yaprak daha yapıyorum. Zincirle beraber 3 tane oluyor. Bir 3 zincir daha çekip kapattığımız zaman yaprağımız 4 tane trabzandan oluşuyor. 5 tane zincir çektim. Tekrar boncuğumu alıyorum. Bakın püf noktası dediğim gibi boncuk takmada. Gerisi gerçekten çok kolay. 5 dakikada yapacağınız bir şey. Ben şimdi sizlere anlattığım için yavaş yavaş yapıyorum. Tabii kamera arkasında 5 dakika sürüyor. Aynı işlemi tekrar diğer boncukta da yapıyoruz. 3 tane oldu zincirle beraber. 3 zincir çekip aşağı iniyorum. 3 zincir çekiyorum. Üzerine dolayıp ikili trabzan yapıyorum. Trabzanları yapmak ikili, üçlü, dörtlü, dediğim gibi ince ip olunca çalışmadaki sayılar farklı oluyor. Kalın iple olunca da bu şekilde papatyamızın sayısı bile 2'ye düşüyor 3'ten. Şöyle zincir çekmeyi unuttum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın. Solda bir tane bu ip kalacak. Alıyorum. Kapatmadım. Tekrar üzerine alıyorum. Topluyorum hepsini. Bir tane sağında, bir tane solunda kalması gerekiyor. 3 zincir çekiyorum. Bakın. İkili trabzanlarla devam ediyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 3 tane olunca da 3 zincir çekip kapatıyorum çiçeği. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Bakın püf noktası dediğim gibi boncukta, gerisi kendi geliyor. 3 zincir çektim.
Aynı şekilde iki tane çiçek yapalım ve bitirelim. Siz de bunu kol boyunuza göre uzatabilirsiniz çiçekleri. Dördüncü boncuğumu bitirdim. 5 zincir çektim. Bir zincire beraber devam edeceğiz. Şuraya yapacağız. Şurası nasıl? Kamerada belki görünmüyor ama şöyle bir halka yapmamız gerekiyor burada. Hemen onu yapalım. Burada zincir saymayacağım. Göz kararı, istediğim büyüklükte halka yapacağım. Bakalım. İki tane daha çeksem yeterli sanırsam. Evet, bu şekilde yeterli olduğunu düşünüyorum. Burada halkanın ayrık yaptığımız halka tabii ki bu. Bu zincirin buradan ayrık durmaması için önce bir defa kendi dibine batıyorum. En son battığımız yere. Onu bir kapatıyorum ve karşıdaki bıraktığımız bu boncuğun kenarındaki ipe şöyle geçiş yapacağım. 1, 2, 3 üzerine alıp 2 trabzan yapıyorum. 2 tane. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3. Çiçeklerin tekniğini öğrendiniz. Çiçekleri artık hızlı yaparak ben geçiyorum. Bu defa karşıya geçişi beraber yapacağız burada. Bakın, dörtlü bir çiçek. 1, 2, 3, 4, 5. Biz buradan çıkarken de 5 zincir çekmiştik. Şöyle karşıya gene bu ipe geçiş yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar çiçeğimi yapmaya devam ediyorum. Şurası kaç zincirle yukarı çıktıysak aşağıda aynı sayıyla iniyoruz. 1, 2, 3. Evet, bu şekilde Bilekliğimizin sonuna kadar devam edelim. Son ayrıntıyı da şöyle göstereyim. Bakın 5 zincir çektim. Şu boncuğun diğer tarafındaki kalan ipe sabitliyorum. Tekrar çiçeklerimi bu şekilde aşağı doğru iniyorum ve geliyorum. Evet, ben sonuna kadar çiçeklerimi yaptım, bitirdim. Şimdi buradaki ince ip ve kalın ip arasındaki ben farkı söyleyeceğim. Burada hiçbir şey yapmayarak ince iple yapıyorsanız, benim elimdeki ipin incesinden kullanıyorsanız aşağı doğru zincir çekerek bitirebilirsiniz. Ben zincir çekmedim. İpim örgülü bir ip. Şöyle yakından anlaşılır mı? Bu şekilde olduğu için ben böyle bırakmayı düşündüm. Onun için kalın ip kullanırsanız belki boncuk bile takamayabilirsiniz o küçük gösterdiğim incilerde. Şöyle dibine sabitleyeceğim. Şöyle sağlamladıktan sonra bakalım nereden kesmemiz gerekiyor. Evet, ben ip boyunu ayarlayayım. Fazla zamanınızı da almayayım. Evet, dediğim gibi kalın iple yapıyorsanız zincir çekmeyin. Ben buna zincir çekmediğim halde şu inci boncuğu takmak zorladı beni. Şöyle ucuna birer düğüm atıyorum ve sonuç bu şekilde güzel bir bileklik oluyor. Şöyle düzeltiyorum. İnce iple yaparsanız gördüğünüz gibi 3 tane çiçek yaprağı sığar. Kalın iple yapılınca da bu şekilde dörtlü yoncalar çıkıyor. Tam benim koluma göre oldu. Kullanabilirim bu şekilde. Bunu da bu şekilde bağlıyorsunuz tabii ki. Tek elle bağlayamayacağım ben. Bakın böyle benim bileğime bile oldu. Umarım sizler de beğenerek böyle istediğiniz renklerde boncuk renklerini de değiştirerek böyle güzel çiçekler, bileklikler yaparsınız. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Başka bir öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha önce de kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. Zilin sesini de açarsanız benden gelen bütün videoların bildirimlerini kolaylıkla alırsınız hemen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.